Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, hatırlayacağınız üzere dünkü dersimizde bahsettiğimiz Kaşanak medeniyetinin elinden bilgi taşını almış olan Peygamber Matarkaks'ın kurmuş olduğu bir medeniyetten bahsediyor olacağız bugün. İnsanların bu bilgi taşının ortak kullanım gereğini ortaya koyarak diğer medeniyetin sonunu getirmiş olan, ama bu sona getirmede şu ifadeyi de belirtmek lazım. Bu dönemde henüz bir vahşet ya da insanların diğer bir medeniyeti ortadan kaldırırken bunların elindeki her şeyi alt üst etmek, yakıp yıkmak, yağmalamak gibi bir yapı yok. Genel itibariyle bir diğer medeniyetin sonu geliyor. Diğer medeniyet kurulmuş oluyor. İnsanlar o medeniyetten kopuyor, ayrışıyor. Bir kısmı sürgüne gidiyor veya sürgün demeyelim ama ayrışıyorlar. Yani keskin bir işte Osmanlı Devleti'nin yıkılışı gibi bir yıkılış değil, bir savaş matematiği değil, henüz görmedik onu. Savaşlar yaşandı gerçi, anlattık önceki dersimizde, ama bu medeniyetler arası geçiş doğal bir geçiş olarak ifadelendirilebilir. Hani nasıl ifade edelim? Bu Rönesans'la beraber Avrupa'nın biraz daha üste çıkıp sonra Osmanlı'nın son dönemine doğru Avrupa'nın tırnak içinde daha gelişmiş bir yapıya kavuştuğu dönemden bahsedebiliriz. Veya şimdi yakınlaşan zamanda Afrika'nın bu medeniyet iklimine yeniden dönüp yeniden elindeki imkanlarını geliştireceği şeklindeki ibareyle anlatmak çok daha doğru olur. Bu taşın Medine'ye getirilme sürecini anlatmıştık geçen derste. Matarkaks bunun getirilerek Cennetül Baki tarafında bir yere konulmasını ve insanların ortak bir değer olarak artık bunun kullanılması gerektiğini beyan ediyor. Bunu nereye koymuşlar? Medine'ye koymuşlar. Medine'ye koyduktan sonra bütün civar bilgiyi ortaklaşa bir şekilde kullanmaya başladılar. Dolayısıyla bir peygamber aleyhisselamın yapmış olduğu bu yenilik sayesinde artık medeniyetlerin bu bilgiyi ortak kullanması, herkesin kendi teknolojik gelişiminde bundan faydalanması sırasıyla, usulüyle sağlanmış oldu. Matarkaks medeniyeti peygamberin vefatına yakın bir dönemde, Hazreti Matarkaks'ın vefatına yakın bir dönemde artık balıkları, hayvanları denizcilikte oldukça gelişmişler. Çok hızlı gidebilen, daha önce sürtünmesizliği de devam ettirirsek eğer, çok yüksek hızla gidebilen gemiler inşa etmişlerdi. Ve bu gemilerde balıkları, hayvanları seçerek adedince yakalayabilme imkanına kavuşmuşlardı. Yani artık öyle bir noktaya gelinmişti ki toplumun ne kadar balığa ihtiyacı var, hangi tür balığa ihtiyacı var, kaç ton, kaç kilo ihtiyacı var. Bunlar belirleniyor. Buna göre avcılık sağlanıyordu.
Bu kara hayvanlarında da geliştirilmeye başlanmıştı. Böylelikle ticari bir birlik sağlandı. Yani bütün dünyada medeniyetlerin neyi ne kadar kullanması, ihtiyacı israf edilmeden bir süreç başlıyor. Bu süreçte ürün değişiminde kambiyo merkezleri oluşturulmaya başlandı. Medeniyetler arasında henüz para söz konusu değil ama yüksek hızlı hava araçlarıyla kullanılarak hızlı bir şekilde kambiyo merkezleri kuruldu. Yani bir şey bir şeyle değiş tokuş edilecekse bunun ticari karşılığı nedir? Değeri nedir? Bunun değeri de denizdeki balıkla ölçülüyordu. Uzun bir dönem denizcilik, balıkçılık bu medeniyette oldukça etkin bir hale geldi. Hatta kara hayvanlarından çok daha fazla deniz ürünlerini tükettiklerini görüyoruz. Tabii bu kambiyo merkezleri hızlı bir iletişim ihtiyacına sahip oldular ve bu dönemin sonuna doğru uzay çalışmalarının önünün açıldığını görmeye başlıyoruz. Yani yüksek hızlı gemilerden sonra bu gemilerin havada gitmesi, uçakların yapılması ama bugünkü gibi değil, artık havadaki atomizasyonu kullanarak hareket edebilen, bir fosil yakıta ihtiyaç duymayan, havadaki iyonizasyonu kullanarak ulaşılmış bir teknoloji. Bu teknoloji hızla geliştirilirken artık uzaya gidebilme imkanı hasıl oluyor. Yani biz oraya gidebilir miyiz, gidemez miyiz şeklinde bir çalışma sürecinden geçiyoruz. Tabii bunlar uzun yıllar, 100 yıl, 200 yıl, 300 yıllık aralarla yapılmış olan teknolojik gelişmeler, felsefe taşından alınmış olan bilginin eyleme dönüştürülme süreçleri bugünkü yaşadığımız olan dönemden daha hızlı bir şekilde gerçekleştiriliyor. Ancak bu dönemde bir diğer teknoloji yavaş yavaş medeniyetin içindeki çatışma mevziini oluşturmaya başlarken bir diğer taraftan yapılan bir hata manevi olarak da insanların bir yanlışa sürüklenmesine sebep oluyor. Bunlardan birincisi, burada yaşayan insanlar Hz. Adem Efendimiz'den kalmış olan bir oturak vardı, hatırlıyorsunuz. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı anlattığı, geleceği anlattığı, medeniyetlerin nerede neyi nasıl kaybedecekleri beyan ettiği bir oturduğu yer vardı. Sonra Hz. Adem Efendimiz'in oturmuş olduğu bu oturak bütün medeniyetler için önemli bir ibare, bir simge olarak kalmıştı. Bunlar hızlı bir şekilde felsefe taşına olan ehemmiyetiyle beraber Hz. Adem Efendimiz'in oturağının artık bir ehemmiyeti kalmadığını beyan ederek önce bu oturağı yıktılar. Bu oturağı yıkarken de daha önce yönelmiş oldukları Kudüs cihetini bırakarak bunlar Medine'ye doğru secde etmeye başladılar. Yani bilgi taşını önlerine alarak, yanlarında durarak Kabe'de bulunan Makam-ı İbrahim'i sanki düşünürseniz o önünüzde, onun önünde Kabe varmışçasına, haşa biz böyle yapmıyoruz tabii ki, ama buradaki taşı bir bilgi taşı olması gereğince buna verilmiş olan üstünlük aradan geçen 370 yıl kadar bir küsur yıl kadar bir gelişim sürecinde insanların inançlarında da o taşa olan ehemmiyet artmaya başlıyor. Bu peygamberlerin söylemleriyle bir türlü düzelmiyor. Çünkü hızla gelişen teknolojik yapıyı insanlarda artık kendi elimizde kendimiz bir şeyleri yapabiliyoruz nefsani düşkünlüğüne sebep oluyor. Bir diğer teknolojik gelişim bu işin manevi tarafı, aynı zamanda sosyolojik bir değişim. Bu değişimle beraber teknolojide yer değiştirebilen evleri kullanıyor olmaları, yani dünyanın dört bir tarafına istediğiniz gibi evinizi hızlı bir biçimde taşıyabiliyor olmanız sebebiyle şehirli ve köylü ayrımının başladığı bir dönemi yaşıyor olacağız. Bu dönem şehirlilerle köylüler arasında bir ayrım söz konusu oldu ve bu ayrım bu medeniyetin çöküş matematiğini oluşturmaya başladı. Çünkü insanlar bir taraftan şehirlilerin secde ederken Medine'de bu bilgi taşını kullanmaları, köylüleri bu noktada sadece ırgat ya da çalışan olarak görmeleri, dolayısıyla üstün olan tayfanın bu bilgiye sahip olan, bu bilgiyle çalışan insanlar olmasının ibaresi, bilginin yeniden insanların başına dert olduğu bir dönemeci bizlere gösteriyor. Bu dönemeçte insanlar arasındaki keskin ayrımların yapılma gayretini bir kez daha ifade ediyor. Bu ifadeyle dünyanın ilk defa yaşanmış olan halk çatışmasına götürecek bizleri. Köylüler şehirlilerin kendilerine karşılık göstermiş oldukları bu acziyet ibareleri karşısında en sonunda bir ayaklanmaya girişiyorlar. Yani diyorlar ki kardeşim, sizler evlerinizi istediğiniz zaman her yere götürüyorsunuz, biz de götürüyoruz. Ama bilgi taşına sahip olmak ya da bir süre sonra dediler ki bilgi taşının arkasında sadece şehirliler secde edebilir. Köylüler gelse bile şehirlilerin arkasında durmalıdır. Zaten secde mekanizması bozulmuş, tevhid inancında ciddi bir sapma oluşmuş, tevhid inancından çıkılmış. Diğer medeniyetlerin peygamberlerini de dinlemez olmuşlar. Ama bir diğer taraftan da bunu altyapısını tetikleyen bir başka unsur köylü şehirli ayrışması. Bugünün anlaşılabilir tabiriyle söylüyoruz tabii ki bunları. Bu da büyük bir halk ayaklanmasıyla beraber çatışmanın meydana gelmesine sebep oluyor. Bu çatışma tarihte ilk defa artık bir askeri anlayışın oluşma gerekliliğini doğuruyor. Yani Matarkaks medeniyeti, bir peygamberden hasıl olmuş bu medeniyet tevhid inancından çıkmasıyla beraber hasıl olan bu durumda oluşan köylü şehirli çatışmasına karşılık oturup bir askeri önlem almaya çalışıyor ve bu askeri önlem ciddi anlamda bir kargaşaya söz konusu oluyor. Şehirli köylü çatışması başlıyor. Matarkaks medeniyetinin ortaya koymuş olduğu askerlerin yönetimin içindeki karşılıkları bunun böyle çözülemeyeceğini, insanların bir değere sahip olduğunu söylüyorlar. Çünkü askerler içerisinde de bir peygamber var. Salihlerden bir zat var. Peygamber demeyelim. Salihlerden bir zat var. Onun insanları yeniden yönlendirmesiyle beraber yönetimde bir iç kargaşa artıyor. Askeriye bu müdahaleyi yapmaktan geri duruyor ve böylelikle yönetimin iç kargaşası Matarkaks medeniyetinin sonunun gelmesine sebep oluyor. Tabi bu sonla beraber insanların yeniden derlenip toparlanması, bir birlik zeminine ulaşması lazım. Bu ayrışmanın beyan edilmesi ve bu ayrışmanın karşısındaki yeniden birlik olma çabası küfürle imanın mücadelesinde yine iman hakikatini beyan eden salihler, enbiyalar, evliyalar, resuller, peygamberler eliyle hasıl olması lazım. Yarın Allah nasip ederse bir başka medeniyet devrine gidiyor olacağız. Bu medeniyet artık ortadan kalktı. Yeni gelen medeniyetin bu birlik çalışmaları ve bu birlik çalışmasından sonra neler yaşandığını ve uzayda gerçekleştirilen çalışmalardan bahsediyor olacağız efendim. Evet, bazen anlaması zor bu ibareleri ama tarihin anlatılmamış olan bu noktalarındaki seyahatimiz sürüyor Siyer-i Nebi yolculuğunda. Efendim yarın görüşmek üzere. Şimdilik kalın sağlıcakla.